Var diyor da Bilgehan bu ama Gül'ün açtığı odada ben size dedim ki bak aşağıdan dinliyor.
Vallahi
Şimdi siz ona sahte doktor diyorsunuz. Yarın sizin hakkınızda da dava açar diye odada gönderme yaptım. Ertesi gün hemen size dava açacağını söyledi ve o bin liralık dekontu ortaya attı. Ben şimdi onun bir WhatsApp konuşmasını odanın üstüne atarım, görürsünüz. Diyor ki adam, benim hakkımda kim konuşursa dekontunu paylaşırım diyor. Şimdi böyle bir yazışma benim elimde var ise, benim hakkımda konuşanın dekontunu paylaşırım diye bir iddia sahibi var ise, ben o bin lirayı sadece gözdağı olsun diye paylaşmış olabilir diye bile düşünürüm. O yüzden o bin liralık dekontu hiç küçümsemeyin bence. O başka bir konu.
Hayır, ben Rukiye, Rukiye Ayaz'ı aradım.
Bakın yaptığınız
Rukiye Ayaz'ı aradım. Bu ne saçmalık dedim. Kendisi Yücel'i aramış ve e, benimle konuşturdular. Sonra o tweet'i çekti. Ben onu kimin yolladığını da çok iyi biliyorum. Ama şu var. E, o zaman iki sene önce, iki sene önce Mustafa Yücel hakkında böyle bir şaibe yoktu. Yani Mustafa Yücel'in biriyle davalık bir konuları yoktu. Mustafa Yücel o gün almış diplomasını getirmiş. Bilgehan Hoca orada, doktorlar orada gösteriyor. Ve Bilgehan Hoca konuştu, konuştuğu zaman tıbbi bilgisi var dedi.
ya Bilgehan burnunun ucunu görebiliyor mu acaba?
Şimdi
Tıbbi bilgisi var diyor da Bilgehan burnunun ucunu görebiliyor mu?
vallahi dediğim gibi iki sene önce kimin ne olduğunu bilmediğimiz bir dönemde toplantı üstüne toplantı yapılıyor.
Bakın Yeşim Hanım,
Herkes geliyor, konuşma yapıyor. Yücel de doktor sıfatıyla çağrılmış. Şimdi orada o zaman Yücel'in böyle bir şaibesi yoktu.
Yeşim Hanım bakın, soru sorgulayan insan şunu sorgular. O toplantıda bir tek o diploma gösteriyor. Orada bir sürü akademisyen var, avukat var, doktor var. Neden bir tek o kişi dik oraya diplomasını getirmek zorunda? Çünkü yazılı basına yansımış bu kişinin doktor olmadığına dair haberler var. E bu kadar haber varsa hakkında
Adem Bey sizden Adem Bey sizden özellikle e, istirham ediyorum. Zaten Yeşim Hanım'dan gündüz de konuştuk. Şimdi burada olmayan kişiler, bu tanıdığımız kişiler odanın belki de direkt konusu değildir. Lütfen e, yani odaya davet edelim. Konuştum. Mesela Hacı Ali Bey'le de alakalı dün konuşuldu. Özellikle kayıt alındı. Ben kendisine bu mesaj attım. Yani şimdi bir insan bir insana güvenmiyor olabilir ama afaki sözcüklerle tanımadan ya da e, hissiyatıyla konuşmaması lazım. Şimdi Hacı Ali Bey burada, eğer Yeşim Hanım da kendi konusu anlattıktan sonra e, Hacı Ali Bey'e de o soruyu sorarsanız çok mutlu olurum.
abi benim söylediklerim Suha Bey, benim söylediklerim hissiyat değil. Benim söylediklerim hissiyat değil. Bakın ben olayı söyle- anlatıyorum size. Sözümün içinde yalan varsa aşağıdan çıksın yalan söylüyor desinler.
Tamam, ben e, Yücel'i, Yücel'i de, Yücel'i de biraz önce odaya davet ettim.
Bu adamın doktor olmadığı, bu adamın doktor olmadığı yazılı basına yansımış.
Dilden.
Daha önce hiçbir yerde doktor olduğuna dair
Tamam, dilden, dilden, dilden e, ben Yücel'i, Mustafa Yücel'i davet ettim.
Şimdi burada e, ben yargıç değilim. Kimse yargıç değil, kimse hakim değil.
Ya biz yargılamıyoruz zaten. Olayı, olayı anlamaya çalışıyoruz.
Adem Bey, bakın hukuk süreci içerisinde hukuk süreci sonlanıncaya kadar herkes
Ya Yeşim Hanım, bana gazel okumayın lütfen. Bana hiç tanımadığınız bir hesabın odanın altına gelip Yasin'e D M yoluyla Adem iki yüz elli bin lira aldı, Sema bilmem ne diye bir kadın var, Cuma günü açıklayacağız diye beni gömmeye çalışmadınız mı odada? Ben şimdi size diyorum ki bin lira almışsınız, bitti.
ben mi gömmeye çalıştım? Ben mi gömmeye çalıştım?
Hiç bakın,
Sizin sorununuz, sizin sorunuz Yasin Bey'le ve sizin sorunuz Yasin Bey'le bu, bu sorunu benimle kişisel, kişisel, kişiselleştiriyorsunuz.
benim sorunum Yasin'le değil, ben kişilerde değilim.
Bu çok yanlış.
Ben kişilerde değilim.
Sizin muhatap olacağınız kişi Yasin Bey.
Ben burada bir yapıdan bahsediyorum. Bakın, bir daha söylüyorum. Siz kişilerle uğraştığınız için yapıyı göremiyorsunuz.
Ben kişilerle uğraşmıyorum.
Backup yapın hafızanızı.
Ben olaylarla ve çözümlerle uğraşıyorum.
Backup yapın hafızanızı. Lütfen dinleyin.
Kişilerle uğraşan sizlersiniz, ben değilim.
Lütfen dinleyin.
Kişilerle uğraşan sizlersiniz.
Hafızanızı backup yapın. Hafızanızı backup yapın.
Yasin de dahil kişilerle uğraşan sizlersiniz arkadaşım.
Ya tamam, ben kişilerle uğraşıyorum.
Beni de bu işin, bu işin içine de beni katmaya çalıştınız.
Kişilerle uğraşıyorum. Ama benim uğraştığım kişiler bir yapının mensubu.
Bu işin içine de beni katmaya çalıştınız. Bakın bu iş,
Niye seni katmaya çalışayım? Bin lirayı alan sensin, ben değilim ki.
ben mi aldım? Platformun adına gelmiş bir para o.
Beni ilgilendirmez. Adam tweet atmış, sen aldın demiş mi? Sen de aldım, şuraya verdim demiş misin? Bitti. Ben iftira mı atıyorum şimdi burada? Yalan mı söylüyorum? Hayır. Benim söylediğim başka bir şey. Söylediğimi doğru anlayın önce. yirmi sekiz Kasım yürüyüşü öncesi bir e, görsel paylaşıldı değil mi? İstiklal Caddesi'nde şu rotada yürüyeceğiz. Yürüyüş izinleri alındı diye. Sonra yürüyüş iptal edildi. İptal edilme gerekçesi Bilgehan'ın attığı tweette birçok S T K'nın logosunun izinsiz kullanılmasıydı. Bunu insanlardan sakladılar, gizlediler, yalan söylediler. Daha sonra on iki Aralık'ta yapılan yürüyüşte,
Bu İstiklal Caddesi'nde Büyük Uyanış'ın yaptığı, e, organize ettiği yürüyüşten ve Bedri Yalçınlar'ın olduğu, Anadolu Birliği Partisi'nin olduğu yürüyüşten bahsediyorsunuz değil mi?
evet on iki Aralık'ta yeniden yapılan yürüyüşte de yine rotalar paylaşıldı. Herkes o paylaşılan tweetlerde şu istikamette, şu nokta ve şu nokta arasında yürüyeceğiz diye paylaşım yaptılar. Ama ellerindeki izin belgesi sadece orada bilmem ne lisesi önünde basın açıklaması yapılacağına dairdi. Şimdi iki gün önce sizin başınıza gelen olayın aynısı orada yaşandı. Aynısı on bir Eylül'de e, Maltepe mitinginde, miting alanında konuşmada yaşandı. Attım size bugün videoyu, izlediniz. Devlete nasıl parmak sallıyorlar gördünüz. Acaba birileri bir fitil ateşleme telaşında ve burada aşı karşıtlarını kullanmak mı istiyorlar? Bunların hepsi belgeli, videolu, resmi evraklar ortada.
Şimdi zaten, şimdi zaten benim ki sık sık tweet, şimdi sık sık
Ben şimdi kişilerle mi uğraşıyorum burada?
Şimdi sık sık tweetlerimde attığım şey, arkadaşlar lütfen sokağa dökülmeyin herhangi bir provokasyon karşısında. E, zaten o gün ilk olarak tekzibi de ben yayınladım. Tekzibi ve Ali Çolak Dinçer'e de bu tekzibi attım. Öğlen yayınlamıştım zaten. Uyar, uy, gerekli uyarılarımı yaptım. Çok şükür. Bakın ben ego yapmıyorum. Eğer bugün o yürüyüş engellendiyse, eğer bir salona taşındıysa, eğer bir takım insanların zarar görmesine mani olduysa, bir takım insanların zarar görmesine mani olduysam bu benim uyanıklığım sayesinde oldu. Ben deprem organizasyonunda e, arama kurtarma ekibindeydim ve arama kurtarma ekibinin telefonlarına bakıyordum. Canlı e, şeyleri çıkartmak için işte e, depremzedelere. Daha sonra koordinasyonda da yer aldım. Canla başla çalıştım. Sabahlara kadar uyumadım. Ve orada önüme tesadüfen bir organ mafyası şebekesi düştü. Hatta Süleyman Soylu'nun müsteşarına kadar ulaşıp bir şekilde bulup oradan buradan telefonunu, bu konu hakkında da ihbarımı hem yüz elli beşe hem de Süleyman Soylu'nun müsteşarına yaptım ve o ekip o organize çeteyi yakalattırdım. Allah bir şekilde benim karşıma çıkarıyor kardeşim. Ben doğru bir insanım. Bu bir gerçek. Ben çok şeyleri ortaya çıkardım zaten bugüne kadar.
Yeşim Hanım, Yeşim Hanım biz ya burada yanlış insan doğru insan diye ayır yap, ayırdım yapmak için toplanmadık. İnsan beşerdir, şaşar, hata yapar. Hiçbirimiz hatadan münezzeh değiliz.
Bir de
Ama iki gün önce, bakın iki gün önce sizin sebep olduğunuz, sebep olacağınız ya da diyeyim, sizi kullanmaya çalıştıkları hadise öyle üstünkörü geçiştirilecek bir hadise değil. Orada bir kıvılcımın çıkması ülkede iç savaşa yol açar.
zaten, zaten Turan Hareketi Partisi'nden o gün istifa ettim. Resmi istifamı da E-Devlet'ten yaptım. Bir daha tövbe yani. Hayatımda siyaseti sevmeyen bir insanım ama çaresizlikten acaba sesimizi duyurabilir miyiz diye bir şekilde küresel karşıtı çok değerli insanlar vardı. İçeride çok değerli insanlar vardı. Acaba bir organizasyon yapabilir miyim diye bir şekilde e, bir yol aradım ya. Çünkü bakın görüyorsunuz.
Peki Yeşim Hanım, Varol Bey, Varol Bey ile tanışırım ben. Varol Bey bu olayın neresinde? Yani bir katakulli yapmış gibi anladım. Ben yanlış mı anladım?
Bakın Varol Bey o toplantıda yanımda birebir duran insandı. Ona ben, onun yanında Ümit Özdağ ile ve Ali Dinçer Çolak'la görüştüklerini, Zafer Partisi'nin buna destek verdiğini, diğer Türk ocaklarıyla görüştüklerini, bin kişiye kadar toplanıldığını, gerekli izinlerin alındığı söylendi benim yanımda. Birebir ben buna şahidim.
Varol Bey'i davet edelim mi? Bir sıkıntı olur mu?
Vallahi ben şeyde göndereyim.
Ya ben linkini atayım söyleyeyim yani şimdi adı geçiyor en azından tanımayan arkadaşlar adına bir savunma hakkı var. Yani şimdi söylediniz ama bir de size inanmadığımız anlamında değil. Bir de kendisini ifade etsin isterseniz. Ben bir link atayım.
Zaten zaten İclal Hanım'ın linç edildiği odada, açıldığı odada ben kendisini davet ettim. Orada gerekli açıklamaları yapmıştı o odada ama oda kayıt altına alınmamıştı.
Ben e,
E tamam, şimdi be- belgeli tarih olsun. Ben davet ediyorum kendisine, bilginiz olsun.
tamam, siz davet edin, çağırın gelsin.
Tamam.
Benim oda açtığımı da söyleyin.
Tamam. Tamam. Ben telefonla arıyorum, tamam.
Geçen gün de oda açalım. Tamam.
O Yasin Bilgin denilen entarili gelecek mi Yeşim Hanım?
Vallahi ben haberini saldım. İsteyen gelir, istemeyen gelmez. Benim odam dosta açık. Benim benim
Şimdi o
Önce hamamı
düşmanım yok.
zaman o zaman şöyle yapayım.
olanları, önce hamamı olanları, Adem Bey, önce hamamı olanlarıyla konuşacağız, ondan sonra.
Şey, Gülen Hanım, hakaret yok, hakaret yok.
Tamam, ben şimdi oda kayıtlı
Odanın kuralı şudur. Yeni
Hakaret
olduğu için
gelenler.
değil, hamam olanı ne demek herkes biliyor.
Şimdi
oda
Ne demek?
odanın odanın kuralında, odanın kuralında tahrik,
kayıtlı olduğu için ben şimdi o arkadaşa buradan bir çağrı yapacağım.
Bir
tahrik
O
konuşmayın bir
konuşması.
arkadaşa
saniye. Yeşim bir saniye tatlım, bir şey söyleyeceğim.
oda
Odanın genel kuralında tartışma, hakaret, birbirine karşı kötü laf istemiyorum. Ben bunu odanın tweetinde de paylaştım. Düzgün bir şekilde, sakin bir şekilde konuşacaksanız buyurun. Açıyorum. Buyurun.
ben şimdi o arkadaşa bir çağrı yapacağım. Sonra mikrofonu bırakacağım. Eğer gelirse tekrar mikrofon alırım. Cuma günü Sema Özbek isminde bir kadını tanıdığımı iddia etti. Cuma günü de tanışırsın, görüşürsün Adem diye salvo yapıyordu. Mustafa Yücel hakkında o kadar tweet atmış ama birkaç gün önce odasına geldiğinde Mustafa Yücel çok kibar, çok nezih, çok alttan alarak böyle bir anons geçti. Acaba tehdit mi edildi yoksa en başından beri Mustafa Yücel'le hareket ediyordu. Hedefleri de büyük uyanış ya da adını hiç anmayalım, aşı karşıtlarının kuracağı resmi dernek miydi diye soruyorum. Ben sözümü bitiriyorum.
Siz niye o insanla çözmüyorsunuz sorununuzu Adem Bey? Neden?
Gül Hanım,
Gücünüz yetmiyor mu?
Gül Hanım, Gül Hanım,
Kime?
Bir dakika, bir saniye.
Yeşim abla, Yeşim abla.
Adem Bey, gücünüz yetmiyor mu? Niye o insanla muhatap olmuyorsunuz siz?
Kime? Kime?
Neden?
Kiminle ya?
Bir açıklayın. Yasin mi, ismi ne olduğunu bile bilmiyorum artık. Onunla neden muhatap olmuyorsunuz, bu bir. Siz neden odalarınızda dedikodu yapıp hiçbir hakkında fikri olmayan, fikri, hakkında hiçbir fikri olmayan insanların, ben burada bunların işbirliği içerisinde olduklarını düşünüyorum. Ben bunların beraber hareket ettiğini düşünüyorum. Ben hayırdır ya, siz neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Seninle aynı kafayı yaşamadığım kesin.
Hayırdır? Ya yürü git, siz benimle aynı kafayı yaşayamazsınız. O zeka var ya, o zeka çok çalışan bir şey.
Sende var mı o zeka? Sen burada Hanif'in meleğisin.
Sen, sen de konuşamazsın benimle.
Senin kim olduğunu biliyorum ben.
Siz diye bahsedeceksin. Ben siz diyeceksiniz.
Niye ki? Niye ki? Senin odalarında başım ağrıyor, dişim ağrıyor diye demiyorum.
Anlatabildim mi? Siz diyeceksin. Siz diyeceksin.
Kimsin ki sen? Kimsin ki sen siz diye hitap edeceğim sana?
Siz diyeceksin. Senin kim olduğunu ben şimdi
Kimsin ki sen?
Sa- Arkadaşlar sakin olalım.
anladım işte.
Lütfen sakin olalım.
Senin kim
Sen
Diyorum.
olduğunu bütün Türkiye biliyor da ben yeni
insan olsaydın, sen insan
Herkes,
anladım.
olsaydın
herkesin,
Salakmışım ben.
senin
Hiç
herkesin sinirleri gergin.
odanda bana operasyon yapılırken
merak etmeyin, sizinle hukuk yol.
Sakin. Gül Hanım sakin olun lütfen. Sizden rica ediyorum. Çünkü sakin olmadığımız zaman bir şeyleri çözümlemeyeceğiz. Şimdi e, herkes kişisel davasını kendi arasında halledecek. Ben e, bu davaların içine çekilmeye çalıştığımın, harcanmaya çalıştığımın farkındayım. Öne sürüldüğümün farkındayım. Şimdi biraz sakin olun, bir nefes alın. Yani gerçekten sakin olmanızı rica ediyorum. Açıyorum sesi.
Ben gayet sakinim. O gün bu arkadaşa bir mesaj yazıldı. Gül Hanım sana bir mesaj yazıyorum dedi.
Ya amma konuştun be. Bir sus bir dakika be. Bir sus.
Çıksın.
Amma konuştun be.
Eğer insansa o mesajı ifşa etsin. Desin ki Yasin'in bana yazdığı mesaj bu.
Sen kimsin be? Kimsin sen?
Ya bir sus bir sus. Amma
Adem Bey,
Ya işte öyle Gül.
konuştun amma konuştun. Hala
Adem Bey.
Terbiyesiz.
çirkefsin ya.
Ya öyle işte.
Bir sus.
Siz aklınız sıra böyle
Bıktı bu millet
Gül
üç beş kişi
senden.
Hanım bir saniye.
Twitter
Gül Hanım
mikrofon alıp
senden bıktı kardeşim,
bir dakika. Gül, Gül Hanım bir dakika.
insanları susturabileceğinizi sanıyorsunuz.
bıktı. Ya
Sizin o
Ya Gül Hanım bir
yürü git.
tezgahınız geçti, bitti, gitti o.
saniye bekleyin. Bir dakika bir dakika.
Seni, seni, seninle biz uğraşacağız.
Gül Hanım.
Ben seninle uğraşacağım.
Uğraş, uğraş, uğraş.
Adem Bey, ben senin ne olduğunu ben bugün anladım, bugün. Bugün anladım.
Ya bugüne kadar
Ya bunu
Jetonun yeni
anlamamıştın yani.
Adem Bey de ta- demeyin.
düştü. Jetonun yeni düştü.
Bir dakika bekleyin ya.
Ben de aman iftirayı
Bir, bir bekleyin ya.
Bugüne kadar anlamamıştın yani.
vuruyor Adem Bey. Siz utanmıyor musunuz odanızda benim hakkımda dedikodu yapmaya?
Öyle mi?
Ne diyordunuz benimle ilgili?
Niye dedikodu yapıyormuşum?
Ha? Ne başkasının attığı, bir dakika söyleyeceğim.
Senin odanda bana iftira atılıyor. Sesini çıkarmıyorsun. Benim arkamdan dedikodu yapıyorsun. Lafa bak.
Bir dakika. Bir dakika. Utanmadan başkasının attığı iftirayı odanızda ifşa etmeniz ne erkekliğe ne insanlığa ne kadınlığa sığmaz. Ayıp ayıp.
Yok canım, senden öğreneceğim öyle mi?
Sen, ben sen benden bir şey öğrenemezsin.
Senden öğreneceğim bu söylediğin.
Öyle bir şansın yok. Haddin değil çünkü sen.
Sen kime ne öğrettin ki bu yaşa kadar?
Kariyerini bil. Ya bırak be.
Siz ancak burada oda açar, insan gömersiniz.
Bütün Twitter biliyor sizin ne olduğunuzu.
Başka hiçbir iş yapamazsınız.
Ne olduğunuzu herkes
O gömdüğünüz insanlara da daha
Ya
biliyor.
önceden operasyon yapıyorsunuz.
insanlara karşı dikkatli davran. Dikkatli konuş. Etek giyme.
Senin odanda bana iki yüz elli bin lira aldığımı iddia etti. Sana da bir şey yazdı yolladı.
Oh iyi yapmış o zaman.
İfşa etsene hadi.
Ne diyeyim? Ben bana ne yazdığını ben söyledim mi?
İşte sen suça ortaksın.
Söyledim.
Şimdi,
Şimdi o yazılan mesajı mahkemede ifşa etmek zorunda.
Söyledim.
şimdi e, geri sesi kesmek zorunda kaldım. Bakın, birileri birilerine mesaj atabilir. Bunun yolu hukuktur. Kalkıp da bir kişiye sen kalk bu mesajı yayınla diyemezsiniz. Çünkü kişisel verilerin korunma kanununa aykırıdır, suça girer. Dolayısıyla bu kişiye bu şekilde baskı yapılamaz. Varsa bir sorununuz gidersiniz hakim önünde, hukuk önünde siz de zaten gerekli belge ve bilgileri verdiğinizi, dava açacağınızı Mehmet Bey de söylüyor, siz de söylüyorsunuz. O iş orada halledilir. Şimdi kalkıp da burada sen onu yayınlamak zorundasın, şudur budur, bunlar yanlış şeyler. Dediğim gibi varsa kişisel bir şeyiniz, açtığınız davada tespitinizi yaptırırsınız. Ne gerekiyorsa o yönde hareket edersiniz.
Emel Hanım buyurun.
Herkese iyi akşamlar öncelikle. Şimdi hazır burada herkes buradayken. Adem diyorsun ya ben zanda bulunmam. Ben D M'den adamları ayartıyormuşum ya. Bana bir tane delil ispat göster, bu bir. İkincisi ben para almışım ya.
Senin WhatsApp grubundaki yazışmalarının hepsi benim elimde.
Ya önce kapa çeneni ya, varsa elinde be-, bilgi belge paylaşırsın.
Var, paylaştım ya bir sürü WhatsApp konuşmanızı sizin.
Geri zekalı.
on dokuz kişilik grubunuzun konuşmalarını ifşa etmedim mi?
Tamam at, at diyorum. At, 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 at.
Sizde yüz yok ki, elli defa da atsam bir daha at dersiniz.
Sende, sende var mı? Sende ne yüz var ne astar var. Sende ne onur var, ne haysiyet var, ne şeref var.
Ha, sen öyle zannet. Sen öyle zannet. Seninle mahkemede görüşeceğiz, hiç merak etme.
Hiçbiri yok. Ya istediğin
Senin
Ee, Emel Hanım lütfen küfüre gitmeyelim, biraz sakin olalım. Bakın odada uyardım. Küfür, hakaret istemiyorum. Biliyorum herkesin sinirleri gergin ama tane tane sakince lütfen. Buyurun. Buyurun.
ya benim bu söylediklerim ne küfür ne hakaret. Adamın hakkında tespitte bulunuyorum ya. Bu ne hü-, e, küfür ne hakaret. Adam dün akşam odasında, Emine yok burada, Emine ile ilgili konuşacağım. Adam Emine'nin odasına gitmemiş. Emine ile hiçbir teması yok. Ama Emine'nin arkasından demediğini bıra-, bırakmadı. Ya bir insan bu kadar karaktersiz olabilir mi ya? Bu kadar haysiyetsiz, şerefsiz olabilir mi?
Emine'ye sor bakayım. Adem'in niye engellediğini sor. Haysiyet şeref sende ne gezer?
Ya engeller. Seni, seni herkes engelledi.
Haysiyet şeref sende ne gezer sende? Sen kime haysiyet şeref satıyorsun?
Seni şu Twitter'da engellemeyen var mı? Oğlum bendeki haysiyet ve şerefin gramı sende olsa, sen erkeksen, sen erkeksin ya,
O beni sadece Bilgehan'a soru sormayın diye engelledi. Bilmiyor muyum sanıyorsun? Bilmiyor muyum sanıyorsun? Siz sadece
Adem sen
karakter,
kadınları
eteği çıkartıp geldin değil mi
sen bir
kullanan bir
odaya?
bok bilmiyorsun.
çetesiniz. Buraya
Sen bir
Adem Adem.
toplanıp boşuna mı geldiniz?
bok
Duyuyor musun beni?
Anlamıyor muyum
bilmiyorsun.
Eteği çıkartıp geldin değil mi oraya?
sanıyorsunuz?
Sen bir bok bilmiyorsun.
Anlamıyor muyum sanıyorsunuz hemen? Sizin tarzınız hep aynı.
Tamam mı? Beyinsiz.
O yüzden çetesiniz diyorum. Hepinizi çeteye sokacağım.
Oğlum çete, senden büyük çete var mı?
Hepinizin hakkında ayrı ayrı suç duyurusunda bulunacağım.
Esin'le Şenol'un avukatlarını tutan sensin ya. Senden hala çete mi var?
Sana ne? Hangi avukatı, hangi avukatı tutacağımı sana mı soracağım?
Esin seni alıntıladı. Bunzen seni alıntıladı.
Hangi avukatı tutacağımı sana mı soracağım? He?
Oğlum önce kıçına don al sen.
Sana mı soracağım hangi avukatı tutacağımı?
Don don.
Sen mi veriyorsun parasını?
Önce sen don al kıçına.
Parayı sen mi ödüyorsun?
Kıçına don al don. Don.
Sen içtiğin, sen kafede içtiğin çayın parasını dernekten alan bir fakir açsın.
Herkesi mahkemeye verdin ya.
Ne anlatıyorsun bana?
Ben mi dernekten almışım?
Kendin söylemedin mi odada?
Ah seni beyni.
Mersin'de toplandık, kahve içtik, çay içtik, parasını dernekten ödediler diye.
Sen
Kayıtlı odada söyledin hem de.
e, herhalde kendi cebimden mi ödeyeceğim? Geri zekalı.
E yok çünkü fakirsin.
O kadar insanı.
Tamam yok işte fakirsin.
Ulan ben fakir olsam evimdeki Sebil'i bile göndermişim ben.
Bu kadar. Bu kadarsın.
Salak salak sen salaksın.
Bu kadarsın bak, bu kadar. yüz altmış lira hesabı ödeyemeyen bir fakirsin.
Sen onun için mi arkadaşlarına ıs ısmarladın, pastanın parasını istedin.
Benim hangi avukatı tutacağıma sen nasıl
İban attın.
Herkesin sesi birbirine karışıyor. Kimin ne dediği belli değil. Şimdi.